Marvel'in sonunda gerçek bir tanrısı oldu diyebiliriz. Yani en sonunda. Yani Loki sezon finali bize yani final yani sanırım üçüncü sezon olmayacakmış yani. Marvel sadece iki sezon diye planlamış ve gayet mantıklı aslında çünkü dizinin ismi neydi? Loki'ydi ve dizi nasıl başladı başta? Loki her zaman olduğu gibi yüce amacından bahsetti insanlara. Yani yüce amacım var dedi. Yani ne olduğunu tabii kendisi bile bilmiyordu ama neyse.
I am Loki of Asgard, and I am burdened with glorious purpose. The glorious purpose. Glorious. Glorious purpose. Glorious purpose. Glorious purpose.
Glorious purpose.
Ve şimdi de işte en sonunda kendisi bu yüce amaca ulaştı. Zaten kendisi bilmiyordu yani Loki'nin haberi bile yoktu. Benim yüce amacım ne? Adamın haberi yok bile. Yüce amacım deyip duruyor ama haberi bile yok ne olduğundan. Ama en sonunda artık farkına vardı yüce amacının ne olduğunun ve böylelikle Loki'nin sonunda Loki'nin bu hikayesi tamamlanmış oldu. Yani bu kısmı. Yani dizi bize her şeyi veriyor. Sezon finali bize her şeyi veriyor. Duygusallık, aksiyon yani basit bir tanrının tanrıların tanrısına dönüşmesini yani her şeyi anlatıyor. Loki şu an Marvel'in tanrısı oldu kendisi. Bildiğiniz gibi çizgi romanlarda gördüğümüz bir karakter vardı. God of Stories Loki. Yani Loki'nin en güçlü versiyonu God of Stories. Hikayelerin tanrısı. Yani düşünün artık. Yani istediği şeyi yazabiliyor. Yani hikayeyi o yazıyor yani. Zaten Loki son bölümde onu demişti işte. I can rewrite story. Yani hikayeyi baştan yazabilirim ve zaten bunu yapıyordu yani. Burada bitti. Ve bu bölümün başlarında Loki bunu yapmaya çalıştı. Timely'i daha hızlı bir şekilde biliyorsunuz o alana götürmeye çalıştı. Çünkü radyoaktivite çok fazla olduğu için her şey dağılıyordu yani. O yüzden de Loki sürekli bunu yapmaya çalıştı ama işe yaramadı ve sonra kendisi Obi'ye sordu. Benim ne kadar sürer, benim ne kadar sürer senin öğrendiğim şeylerin hepsini öğrenmem? Ne kadar zamanım alır diyor. Obi onlarca yıl diyor. Timely'de ekleme yapıp yüzlerce yıl. Adam dürüst oluyor yani.
Let's assume I don't know much, but I'm a fast learner, and I'm a god.
Ve yani Loki bunu yapıyor. Kendisi bir nevi yani kendisi bildiğin He Who Remains'in yaşadığı her şeyi yaşıyor yani. Bütün olası durumları hesaplıyor. Yani adam istemeden aslında adam istemeden de olsa He Who Remains'e dönüşüyor yani. Zaten He Who Remains'in de olayı bu değil mi? He Who Remains bize ne demişti? Ben her türlü yol, yolunu denedim, her türlü şeyi denedim. Tek yol bu demişti yani. Öyle zaten yani. Loki işte her şeyi deniyor ama en sonunda artık yani her şeyi deniyor ve bunu yaparken aynı zamanda da bunlardan biri de Sylvie'yi Kang'i yani evet He Who Remains'i öldürdüğü ana gidip onu, onu durdurmaya çalışıyor ve tabii He Who Remains diyor. Kaç seferdir bunu yapıyorsun diyor. Yani adam anlamış ya. He Who Remains adam her şeyi cidden biliyor yani. Yani biliyordu bunların hepsinin olacağını. Loki'de zaman kayması olacağını ve bunu yaşayacağını biliyordu yani Loki'nin.
Ve tabii Loki'ye soruyor, bilmiyor musun zamanı durdurmayı diyor. Ben çoktan bunu çözmüşsündür, çözmüşsündür sandım diyor ve kendisi şunu diyor, sence ben cidden izin verir miydim beni, onun beni öldürmesine? Yani verdin aslında. Aslında şunu düşünecek olursak yani Loki He Who Remains'in yerini alacak ve yani aldı da işte. Belki de He Who Remains'in planı buydu. Yani izin verdim diyor aslında. Yani vermedim. Yani şu yüzden vermedim yani. Dedim ki benim yerime geçin dedim yani. Başta Kang yani He Who Remains geçen sezonda demişti ki ya beni öldürürsünüz, sonsuz şeytanlarla baş edersiniz ya da benim yerime geçersiniz dedi. Yani Loki bunun ikisini aynı anda yaptı. Yani Loki her türlü durum denedi ama Sylvie'yi yani tek yol Sylvie'yi öldürmek. Zaten ben de onu düşündüm yani izlerken. He Who Remains de bunu dedi zaten.
Killer.
Bunu çözemezsin dedi. Ha ama onu öldür, yani çözersin dedi. Ki zaten He Who Remains şey bile yapıyor. Yani Sylvie'yi donduruyor o zaman da. Sonra Sylvie'yi geçici olarak ortadan atıyor yani adam çözmüş zaten her şeyi yani. Ki zaten diyor ben ölsem bile yeniden geri geleceğim diyor yani. Ben geri geleceğim diyor. Ha, yani eğer Loki yerime geçersen yani sen yaparsın benim işim der yani. Ki zaten sonrasında bu oluyor. Loki bunu yapmak istemiyor yani. Sylvie'yi öldürmek istemiyor ve sonrasında tek çözüm olarak yani tavsiye almak istiyor ve Mobius'un yanına gidiyor. Ne yapıyorsun diyor yani nasıl karar veriyorsun diyor. Yani seçimi nasıl yapıyorsun diyor. Kimin öleceğine veya kimin kalacağına nasıl karar veriyorsun diyor ve Mobius yani vermiyorsun diyor. Yani yükümlülük alıyorsun diyor. Yani yükümlülüğü alıyorsun diyor yani. Loki'ye bazen bazen yüce amaçtan çok yükümlülüktür diyor. Yani bu olaylar genellikle yüce bir amaçtan çok yükümlülüktür diyor. Ve öyle zaten. Bunu bence bu diyor çünkü Loki bildiği için bence bunu bunu söylüyor. Çünkü Loki biliyor yani yüce amacının ne olduğunu yani. Yani bilmiyor da yani işte Loki'nin böyle olduğunu biliyor. İşte benim yüce amacım, yüce amacım. Yani zaten geçen sezonda da ondan bahsedildi sürekli ama sonrasında her Loki'nin yüce amaç için birbirlerine ihanet ettiğini gösterdi, gösterdiler ve zaten klasik Loki'nin buna nasıl, te- nasıl tepki verdiğini gördünüz yani. Glorious purpose, glorious purpose. For what? Yani ne için yani? Sürekli yüce amaç, yüce amaç diyorsunuz ama en sonunda değer verdiğiniz her şeye ihanet ediyorsunuz yani. İşin komik yanı Loki en sonunda artık kendisini yani adam öyle bir gaza geldi ki yani dedi ki işte herkese ya, tabii kapıyı kilitliyor tabii. Diğerleri onun peşin, peşinden gelmesin diye ve diğerleri onu durdurmaya çalışırken Loki onlara şunları söylüyor. Ben ne, istedim, ne istediğimi biliyorum diyor. Nasıl bir tanrı olmam gerektiğinin farkındayım diyor. Bunu biliyorum diyor.
I know what kind of god I need to be. For you. For all of us.
Ve kendisi adam öyle bir gaza geliyor ki kendisini o, o alana doğru fırlatıyor. E, Tanrı'nın zar zor hayatta kaldığı alana adam kendini fırlatıyor. Ve tabii bazıları şey demiş, işte Tanrı diye etkilenmemiş demişler radyoaktiviteden ama hiç sanmıyorum. Öyle olsaydı Loki giderdi direkt.
O zaman bir sorun çıksaydı işte şey diye işte Timely gitti çünkü bir sorun çıkarsa işte Timely nasıl, nasıl çalıştığını biliyormuş ya işte. E o zaman yani sorun çıkıyorsa Loki gitsin yani. Madem etkilenmiyor değil mi? Ya onunla ilgisi yok arkadaşlar. Yani muhtemelen zaman kaymasından dolayı yani geçen bölümde bildiğiniz gibi geçen bölümde Loki He Who Remains'in güçlerini almıştı. Ve bu bölümde yani son bölümde artık zamanı durdurmayı da öğrendi. E yani bu yüzden de yani kendisi artık şey oldu yani. Yani etkilenmiyor muhtemelen ondan. Gerçi etkilendi yine bir nevi yani. Ama işte adam işte abi yükümlülük yani bir bir amacın olmalı işte. Loki'nin son, Loki sonunda amacını elde etti yani. Yüce amaca sahip olduğu anda kendisi de kendisi de yüceliğe erişti. Yani ne sandınız ki yani Loki böyle mi kalacak sandınız yani? Adam en sonunda yüce amacının farkına vardığında kendisi de amaçla beraber orantılı olaraktan o da yüceliğe ulaştı ve kendisi kıyafetlerden kurtulup Loki kostümüne erişti ve God of Stories dediğimiz çizgi, çizgi, çizgi romanlarda gördüğümüz en güçlü Loki versiyonuna erişti ve yani müthiş yani. Ve kendisi kendi yeni eriştiği güçlerini kullanarak dallanmaları kendi gücüyle bağlayarak en sonunda da işte tahtına çıktı ve bütün dallanmaları alıp kendi eliyle onlara birleştirerek, onları bağlayarak kendisi dallanma sorunu ortadan kaldırdı. Zaten başta makineyi ortadan kaldırdı. Çünkü öğrendik ki yani evet her ne kadar He Who Remains başarmıştı. Loki o kadar uğraştı uğraştı. Aslında başarmıştı He Who Remains. Ama olay şuydu ki yani He Who Remains makineyi yani bir güvenlik sistemi yapmış, bir güvenlik sistemi ayarlamış makineye ve o güvenlik sistemi de bütün dallanmaları ortadan kaldırmak. Sadece bir dallanmayı ortada bırakmak. Ve bu yüzden de ne yaparsa yapsınlar işe yaramadı. İşte sonsuz çoklu evren yani. Yani sıfıra bölmek gibi bir şey. Zaten Timely de bunları söylüyor. Ve tabii He Who Remains'in Timely'den de haberi var. Zaten Loki'ye soruyor işte. Timely, adam bildiğin soruyor ya He Who Remains. He Who Remains bildiğin soruyor Loki'ye. Timely nasıl? Yani adam soruyor ya. Yani adam aşmış yani ya. Yani. Neden bilmiyorum ama burada daha çok sevdim He Who Remains'i. Şu olabilir ya biliyorsunuz. Yani geçen biliyorsunuz geçen bölümde hiçbir şey yapmadı yani. Geçen sezonda yani. He Who Remains hiçbir şey yapmadı. Hatta yani biliyorsunuz hepimiz şöyle diyoruz. Biz hayran olarak izliyoruz ve diyoruz ki ya adam niye hiçbir şey yapmıyor ya diyoruz yani. Ki zaten Loki de bunu diyor orada. Baktım Sylvie'yi durduramıyorum çünkü adam Sylvie'ye zarar vermek istemiyor yani. Adam aşık Sylvie'ye yani. Bu sezonda biraz pek araları biraz şeydi ama biliyorsunuz yani. Çünkü yani böyle bir sorun varken yani çoklu evren sorunları, Kang'ler derken tabii ki adamlar aşklarını yaşayamadı. Hatta bayağı bir gizlediler işlerini. Ama Sylvie'nin Loki ile konuşmasından belli oldu yani biraz. Onu böyle önemsemesi yani Loki'nin kendini feda ettiği anda. Yani Loki en sonunda yükümlülüğü aldı ve yaptı hamleyi.